HAK-İŞ yetkilileriyle beraber güzel bir sohbetimiz olmuştu. Tıpkı aşağıda yaptığımız güzel sohbet gibi. Ee, başkanın ifade ettiği gibi ilk kez e, Cumhurbaşkanlığı halk seçecek. Bu nedenle bu seçim çok önemli. Biz bir cepheleşme anlayışı içinde değiliz. Büyük bir toplumsal uzlaşmayı sağlamak istiyoruz. Cepheleşme anlayışı içinde Cumhurbaşkanlarının belirlenmesi doğru bir tavır değildir. Eğer bir toplumsal uzlaşma sağlayacaksak, toplumun her kesimiyle sıcak ve yakın bir diyalog kurmak ve onların düşüncelerini almak zorundayız. Hak İş'e ve diğer sendikalara, sivil toplum örgütlerine, meslek kuruluşlarına gidişimizin nedeni de budur. Büyük bir toplumsal uzlaşmayı sağlamak. Halkın önüne çıkaracağımız Cumhurbaşkanı adaylarının seçildikten sonra herkesin evet bu benim Cumhurbaşkanım olabilir diyebileceği bir aday çıkarmak istiyoruz. Toplumsal uzlaşmadan aradığımız budur. Bir cepheleşme anlayışı doğru değildir. Cumhurbaşkanlarının belirlenmesinde, seçilmesinde. Halkın sağduyusuna güveniyoruz. Halkın tercihlerine inanıyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede büyük bir olgunluk içinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin gerçekleşmesini de bekliyoruz. İlk deneyim olacak. İlk deneyimi hep beraber e, göreceğiz. Kısaca ifade etmek istediklerim bunlar değerli arkadaşlar.
Sorumuz olabilir mi?
Tabii
Ee, bir süredir Diyarbakır'da devam bir süredir Diyarbakır'da devam eden e, annelerin bir eylemi vardı. Daha kaçırılan çocuklarla ilgili olarak. E, dün Selahattin Demirtaş'tan bununla ilgili çok önemli bir iddia geldi ve bazı ailelerin para karşılığında bu eylemi yaptığını söyledi. Siz genel olarak bu eylemle ilgili ne düşünüyorsunuz? B D P'den dün gelen biz çocuk bulma kurumu değiliz şeklindeki açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
çocukların kaçırılmasını savunmak mümkün değildir. Kaçırılan çocuklara gerekçe üretmek de doğru değildir. Annelerin duyarlılığını bilmemiz gerekiyor. Bir anne için çocuk her şeyden önemlidir. O nedenle o annelerin duyarlılığına hepimizin saygı göstermesi gerekiyor. Arkasındaki iddiaların ne olduğunu bilmiyoruz. Elimizde herhangi bir veri yok. Sadece bunlar birer iddia. Varsa öyle bir veri, çıkar kamuoyuna o verileri açıklar, paylaşırlarsa kamuoyuyla biz de o zaman düşüncelerimizi daha farklı bir çerçevede ifade etmiş oluruz.
Sayın Başkan.
Bitti mi efendim? Şey,
Soru geliyordu. Evet.
pardon, özür dilerim. Buyurun. Ben mi soracağım? Ben soracaktım da sorun için söylersiniz.
Buyurun.
Efendim şeyden, seçimlerden evvel sizin Hak İş'le ilgili bazı değerlendirmeleriniz oldu. Ve Hak İş'in sendikacılık anlayışını beğenmediğiniz yönünde e, Hak İş camiası tarafından oldukça sert bulunan ifadeleriniz oldu. E, biraz evvel de cepheleşmeye karşıyız e, buyurdunuz. Bu söyleminizle bu söyleminiz arasındaki irtibat nedir? Bir de sosyal medyada ben bugün takip ettim. Sayın Rahşan Ecevit'in seçimlerden evvel C H P'ye e, destek e, verdiğiyle ilgili haberler dolaşmış. Sizin resmi internet sitenizde de var e, Sayın Ecevit'in desteği ve e, özellikle ilk turda C H P'nin Sayın Rahşan Ecevit'i e, aday olarak sunmasının çok şık bir davranış olacağı yönünde e, daha çok sizin partinize oy verdiği düşünülen e, kişilerin paylaşımları var. Ne diyorsunuz? Sayın Ecevit'e karşı bir rezerviniz olur mu?
Zaman zaman Hak İş'i de, Türk İş'i de eleştirdiğim olmuştur. Hak İş'in genel kurulunda, genel kuruluna katılmadım. Sayın Başkan davet etmişti. Davet etseydi belki aynı eleştirileri orada da yapacaktım. Türk İş'in genel kuruluna katıldım. Türk İş'e yönelik yaptığım eleştirileri orada da yaptım. Ama şunu söyledim. Ben sizdenim. Sizin ailenizin bir parçasıyım. Ben işçinin haklarını savunurum. Dolayısıyla benim eleştirilerimi aileden yapılmış bir eleştiri olarak kabul edin. Bunu ifade ettim. Sayın Başkan'a da aynı samimiyetle düşüncelerimi aktardım. Siz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na katılır, bürokratın bu ücret azdır dediği halde işçi temsilcisi olarak onun altına imza atarsanız ben bunu eleştiririm. Ve Türk İş'i bu nedenle eleştirdim. Eleştirmeye de devam ederim. Ama sendikacılık hareketinin güçlenmesini savunan tek partiyiz. Örgütlü toplumdan yanayız. Cumhurbaşkanı adayının, açıkça söylüyorum, taşeronun uygulamasına karşı çıkması lazım. Örgütlü toplumdan yana olması lazım. Örgütlü toplumu savunması lazım. İşçinin haklarını savunması lazım. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün koyduğu kurallara Türkiye'nin de uyması gerekiyor. Bunu söylemesi gerekiyor. Bunu iddia etmesi gerekiyor. Bunu savunması gerekiyor. O nedenle biz zaman zaman Hak İş'i de, Türk İşi de, DİSK'i de eleştiririz. Ama o eleştiriler Sayın Başkanlar tarafından da çok iyi biliniyor ki biz samimiyiz. Samimi olarak eleştiririz. Onlar da zaman zaman bizi eleştirirler. Ama bu eleştirilere her zaman karşılıklı saygı göstermek zorundayız. Biz buraya Hak İş'i eleştirdik, Hak İş'e gitmeyeceğiz diye bir şey yok. Sayın Başkan benim eleştirilerim üzerine Diğer sivil toplum örgütü, örgütleriyle beraber e, genel merkeze geldiklerinde düşüncelerini bana aktardılar. Aynı şekilde az önce aşağıda tekrar karşılıklı düşüncelerimizi birbirimize aktardık.
Rahşan Hanım'la ilgili Sayın Ecevit'in bir vardı.
Ee, ilk kez sizden duyuyorum.
Bir rezerviniz var mı efendim o konuda?
İlk kez sizden duyuyorum.
Birebire çevirmeden biz de sorabilir miyiz efendim? Ee, bir sorularımız var çünkü.
Hı.
Ee, çözüm süreciyle ilgili e, son dönemlerde özel, e, özellikle toplantılar yapılıyor peş peşe ve Cuma günü de yine önemli bir toplantı olacak bu çerçevede. Çözüm süreci yeniden hareketlendi, e, yeniden görüşmeler yapılıyor. Başbakan e, Recep Tayyip Erdoğan dün en son nihai hedefin eve dönüş olduğunu söyledi. E, sizin bu son süreçle ilgili değerlendirmeniz nasıl olacak efendim?
Acaba çözüm süreci mi, çözümsüzlük süreci mi doğrusunu isterseniz anlamakta zorluk çekiyorum. Bütün yolların kapalı olduğu, sabah yolların açılıp akşam tekrar kazılarak kapatıldığı bir sistem içinde yaşıyoruz, bir düzen içinde yaşıyoruz. Bir ülkenin başbakanını düşünün. Kaçırılan çocuklar var. Hükümeti ağlama duvarı haline getirmiş. Sanki kendisi başbakan değil de başka birisi başbakanlık yapıyor. Çözüm için başka yerleri arıyor. Ne olursunuz bunları çözün diye. Ben bu iradeyle Türkiye'nin en köklü ve kronik sorununun bu hükümet tarafından çözüleceğine inanmıyorum. Çözüm süreciyle ilgili olarak neyi düşünüyorlarsa çıkı, çıksınlar, milletin önüne açıkça söylesinler. Biz şöyle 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 kuralları, yasaları koyarak bu sorunu çözeceğiz diye. Sadece bir çözüm süreci ismi var. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Karşılıklı güvensizlik üzerine inşa edilen bir süreç başarıya ulaşamaz arkadaşlar.
Sayın Genel Başkan, dün Sayın Başbakan'ın grup konuşmasında e, İstanbul'da Taksim ve Gezi Parkı olaylarının yıl dönümünde canlı yayın sırasında polis tarafından gözaltına alınan C N N International muhabiri hakkında da sözleri vardı. O sözlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gerçekten büyük bir hayretle değerlendiriyorum. Ajan suçlaması yaptım. Elinde belge var mıdır yok mudur bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın uluslararası medyada alay konusu yapılması beni rahatsız ediyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sayın Başkanım, e, iki tane konuda e, zat halinize e, Hak İş'e yaptığınız ziyaret nedeniyle bir e, vazo e, Takdim edeceğiz.
Tabii. Tabii.
Bir de e, modern kölelik olarak tanımladığımız, üzerinde ciddi bir araştırma e, yaptığımız taşeron konusunda Taşeron Gerçeği adlı e, yayınımızı dün e, basınla paylaşmıştık. Zat halinize de ben bir e, takdim etmek istiyorum.
E, bu çalışmanın çok değerli olduğunu ifade edeyim. E, ben Hak İş'e gelmeden önce e, bu çalışmayı kısmen gözden geçirdim. Gerçekten Sayın Başkan sizi yürekten kutluyorum bu çalışma dolayısıyla.
Teşekkür ederiz. Bu Hak İş'in kendi e, hazırlattığı bir e,
Güzel bir vakit Sayın Başkan.
umarım e, makamınızda e, Hak İş Vazosu'nda güzel çiçeklerle beraber güzel vakit geçirirsiniz başkanım.
Tabii. Olacak. Olacak tabii Sayın Başkan.
Peki.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu da bizim yazışmalarımızla.
Tamam. Tamam. Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum.